Ben hayatımın 20'sinde başladım hayatla mücadele etmeye. Yokluk da gördüm, acı da gördüm, dert de gördüm. Bir karar aldım, benim yaşadığımı sevdiklerim, değer verdiklerim yaşamasın diye köyüme muhtar oldum. Gencinden yaşlısına herkesin elinden tutmaya çalıştım. Kimseyi ayırt etmedim, kimseyi hor görmedim. Çocukla çocuk oldum, gençle genç oldum, yaşlıyla yaşlı oldum. Beni seven de vardı, sevmeyen de vardı. Ama bazen zoruma giden bir şeyler de oluyordu. Benim değer verdiklerim, benim sevdiklerim, benim sevdiğim gibi, benim onlara değer verdiğim gibi acaba değer veriyorlar mı diye bana düşünmüyor da değildim. Ben bu yola girdiğimden beri yüzüm gülmese de karşımdaki insanlara hiç belli ettirmezdim. Belki içimden ağlıyordum ama dışarıdan zor da olsa gülüyordum. Ben insanlara faydalı olmaya çalıştım. Ama nereden bilebilirdim ki bir gün değer verdiğim birinin elinden kör bir kurşunla can vereceğimi. Olan oldu. Bir hiç uğruna gittim bu yalan dünyadan. Bu sözlerimi muhtarımız Kirvem Hüseyin Gençalp anısına yazdım. Ben gizemli şair. Birkaç kelime de ben ekleyeyim. Muhtarımızın öyle güzel bir kalbi vardı ki karıncayı bile incitmezdi. Hep sevdikleri ve değer verdikleri için çabaladı ve başardı da. Birçok hizmette bulundu. Çoğu insanın hayır duasını aldı ve bazı insanların da zoruna gidiyordu bu kadar sevilmesi. 1989'dan beri köyünün muhtarlığını yaptı. Öyle çok seviliyordu ki köy halkı tarafından 34 yıl boyunca muhtarlık seçildi ve muhtar oldu. Ama güzel insanı ayırdılar bizden. Yüreğimize, kalbimize bir hançer sapladılar. Yaktılar yüreğimizi, kıydılar güzel kalpli, tertemiz yürekli muhtarımıza. Sözlerimi bitirirken kimse bu şiirimi prim yapıyor diye yorumlamasın lütfen. Belki ailesi kadar olmasa da emin olun yüreğim yanıyor. Kaç gecedir ağlıyorum. Sizi üzmek de istemiyorum ama ben duygularımı satırlara döküyorum. Çünkü ben bu acıyı kaldıramıyorum. Rabbim mekanını cennet eylesin. Hakkımız varsa helal olsun. Toprak incitmesin seni. Rabbim seni Hazreti Muhammed'e komşu eylesin inşallah.